Abla nasıl olmuş?
İyi ablacığım.
Bakmadım bile.
Nasıl gidiyor hanımlar? Olsun, olsun, olsun. Hiç ziyan yok.
Kusura bakmayın, benim kafam çok dalgın. Kahraman Bey'den haber var mı?
Yok. Mesaj attım ama dönmedi.
Tek çaremiz bu kahraman. Bir çocuğum olsun istiyorum kahraman. Suni olmuş, başkası doğurmuş, umurumda değil. Bana anne desin. Gözümün içine baksın. Parmağımı tutsun. Yüzüme baksın. Ona ninniler söyleyeyim, uyuduğunu göreyim. Bizim bir bebeğimiz olacak. Ben hamileyim. Bebek geliyor. Tebrik ederim. Teşekkürler.
Tebrik ederim oğlum.
Sağ ol baba. Efendim Elif.
Kahraman Bey, ya kusura bakmayın rahatsız ediyorum ama burada herkes çok merak ediyor. Defne Hanım'ın durumu nasıl?
Yoğun bakımda. Atlattı sayılır.
Çok şükür. Peki siz nasılsınız?
İyi değilim. Böyle bir şey hiç beklemiyordum. Hala inanamıyorum.
Ya, çok zor bir durum bu ama atlatacaksınız. Göreceksiniz Defne Hanım da iyileşecek.
İnşallah, inşallah. Tamam. Ben size haber veririm. Sağ ol.
Peki, hoşça kalın.
Ne dedi? Nasılmış Defne Hanım?
Yoğun bakıma almışlar ama hayati tehlikeyi atlatmış.
Müşteriler gitti. Çok da memnun kaldılar. Tekrar ellerinize sağlık. Elif, iyi misin sen?
Aklım Defne Hanım'da kaldı.
Ya evet. Ama atlatmış çok şükür.
Ben anlamıyorum bunu. Bir insanın ölmek istemesi. Bu çok acı. Hiçbir şeyin çözümü ölüm olamaz ki.
Vallahi bizim de anlayamadığımız şeyler var aslında. Ama bana sorarsan belki de bizim bilmediğimiz bir şeyler vardır.
Belki de. İnşallah sağlığına kavuşur.
İnşallah.